Bu toprakların evladı, ülke ve millet aşığı, Eskişehir sevdalısı, yara sarmaya, derman olmaya, çare bulmaya geliyor. İçinizden biri Melih Aydın geliyor.
Sayın Melih Aydın'ın aday açıklaması programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Alkışlarınızla aydın şehrin aydın genci Sayın Melih Aydın'ı sahneye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, beni çok mutlu ettiniz. Çocuklarımızın geleceğin çalınmasına, gençlerimizin öz yurdunda iş, aş kaygısına sıkıştırılmasına, kadınlarımızın sürekli aşağılanmasına, emeklimizin üç kuruş verilerek avutulmasına, çiftçimizin ananı da al git diyerek kovulmasına, doğamızın talana uğratılmasına, sokak hayvanlarımızın canları yokmuş gibi davranılmasına da dur demek için görev bizi bekliyor. İyi Parti Eskişehir Milletvekili olmak için aday adaylığımı huzurlarınızda ilan ediyorum.